Selam dostlar, bir dönüşüm videosuna daha hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Bugün elimde şu şekilde bir parça var. Bunu bir inşaatın yanında buldum yine. Çöp kovasına dayalıydı ama bir sürü parça vardı bu arada. Bir kasanın parçaları, bunlarla malzeme geliyor gidiyor ve malzemeler içinden çıktıktan sonra da atıyorlar. Attıkları yerden aldım. Kasanın tamamını falan alamadım çünkü ağırdı. Sadece üst kapaklardan bir tanesini aldım. Biraz uzak bir mesafedeydi çünkü. Bununla sallana sallana geldim. Şimdi şöyle yakından da göstereyim. Şöyle bir parça. Bak, bayağı harap bir halde. Yani bu kasaları açarken falan hiç dikkat etmiyorlar. Su kontrasından yapılmış. Şimdi bu parçadan bambaşka bir şey yapacağız. Benim için de bambaşka bir şey olacak. İlk defa deneyeceğim diyebilirim. Filografi tekniğiyle bunun üzerine bir at yapmaya çalışacağım. Atın içini mi doldururum, dışını mı doldururum onu bilmiyorum. Yaptıktan sonra karar vereceğim o deseni falan. Çiviler çakarak iplerle de o çiviler arasında gidip gelip gidip gelip güzel bir görüntü ortaya çıkarmaya çalışacağım. Bunun için tabii çivi aldım. Bende de bir sürü çivi var ama bir aynı olsun dedim. Yani oradaki çiviler yetmez falan. Şöyle göstereyim size. Filografi çivisi diye satılıyormuş internette. Oradan aldım. Ayrıca bir de şöyle bir aparat aldım. Mıknatıslı bir aparat. Bu da çivileri çakmak için. Rahat çakmak için daha doğrusu. Elle de çakılır da. Bu parçaya çivi takıyorsunuz şu şekilde. Çekiçle koyup çakarak daha sağlıklı bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Hem de elinize vurma riski ortadan kalkıyor. Bu parçayı da kullanacağım tabii ki ben. Ve çivileri taktıktan sonra da elimde benim zaten hasır iplerim var. Bu hasır iplerden bir tane makrome ipim var. Onun dışında şöyle yeşil bir top ipim var. Yani kullanır mıyım bilmiyorum ama genel olarak sadece şu hasır iplerle kalmak istiyorum ve sadece onlarla yapmak istiyorum. İlk önce yapacağım şey tabii ki bunun temizliği. Bunu tertemiz bir hale getirip bir renge boyayacağım. Yani koyu bir renge boyayacağım. Çünkü hasır ipler daha ortaya çıkar koyu renkte. Renge karar vermedim. O arada karar veririm. Ya siyah bile olabilir yani. Sizin zevkinize göre hangi renge boyamak isterseniz böyle bir şey bulduğunuzda boyayın ya da işte katmanlı boyayın. Ne bileyim eskitme yapın. Hepsi bence güzel durur ama düz boya bile güzel durur. Boyasını yaptıktan sonra bunu tertemiz bir hale getirdikten sonra çivileri, deseni oturtup çivileri çakmaya başlayacağım. Ben şimdi çalışmaya başlıyorum. Arada bir yerde tekrardan konuşuruz, bir araya geliriz. Bakayım nasıl gidecek, ne kadar zorlayacak ben de bilmiyorum. Hep beraber göreceğiz.
Temizlik ve boyama işlemi bitti. Boyamasını yaparken de lacivertle yeşili karıştırdım. Üzerine de bir damla siyah koydum ki birazcık daha koyu olsun diye. Akrilik boyayla boyadım yine. Ve ondan sonra tamamen uyguladım. Zaten ağacın üzerinde dokuları biraz biraz bıraktım. Her yeri kazımadım, temizlemedim ki o birazcık böyle doku katsın ahşaba diye. Daha sonrasında da karbon kağıdıyla internetten bulup çıkarmış olduğum bir at deseni. Şöyle bir desen. Bunu karbon kağıdıyla üzerine aktardım. Siyah kullandım. Normalde beyaz kullanıyorum karbon kağıdını ama burada siyah kullandım çünkü o çizgilerin çok belli olmasını istemiyorum. Üzerine tek tek çivi çakacağım için altında çizgiler gözüksün istemedim. Daha sonrasında da tamamlamalar yaptım. Yani bu sadece surat kısmının yanına saçını uzattım. Boyun kısmındaki o tribal deseni birazcık daha yuvarladım falan, daha doldursun burayı diye. Onları da kurşun kalemle çizdim. Gözükecek mi bilmiyorum kameradan. Şöyle bir göstereyim. Yani yakına alayım biraz. Şöyle bir desenim var gözüküyorsa. Şimdi yapacağım şey bunların bütün hepsinin, asıl iş burada zaten. Bütün yanlarına çivi çakmak. O çivilerimi alacağım yanıma ve yaklaşık 3 milim aralıkla ya da işte 5 milim çakarken bir karar vereceğim ona, birkaç tanesini deneyeceğim. Bu çivileri, şu görmüş olduğunuz çivileri bütün <laughs> bu çizgilerin üzerine çakmam gerekiyor. Herhalde bayağı çivi çakacağız. Bir 1000 tane, 1500 tane çivi çakarım herhalde, göreceğim. Bu çiviler yeter diye umuyorum. İnşallah yeter. O çivileri çaktıktan sonra da alıp da hasır ipimi, nerede hasır ipim? Hasır ipimi alıp bu orta kısmında, desenin ortalarında bıraktığım yerleri dolduracağım ve oraları ön plana çıkartacağım. Daha sonrasında yan taraflarda bir şey yapmak istersem oraya tekrardan müdahale edeceğim. Ama şu an için bu ön tarafı, atın bu şeklini çıkarmam gerekiyor. Bayağı uzun bir süreç beni bekliyor. Ben şimdi çakmaya başlıyorum. Yavaş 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 yavaş. Ondan sonra da iplerimi saracağım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya.
Evet, çivi çakma işlemim bitti. Bayağı uğraştırdı ama ortaya çıkan sonuç şu şekilde. At kafamızı işlemiş olduk. Gerçi sadece çivilerle bile gayet hoş duruyor. Böyle bile kullanılabilir ama ben bu filografi tekniğini denemek istediğim için dış çizgilere çaktığım çivilerin içerisini tamamen hasır iple dolduracağım. Tabii normalde bu filografi sanatıyla uğraşanlar tel kullanıyorlar ya da çok ince sicim ipler falan kullanıyorlar bildiğim kadarıyla. Onlarla çok güzel geometrik dokumalar yapabiliyorlar. Ama tabii ben hasır ip görüntüsünü görmek istiyorum ve hasır ipi denemek istiyorum. Hasır iple nasıl bir görüntü ortaya çıkacak çok merak ediyorum. Tabii ki her halükarda çok emek isteyen bir iş. Özellikle bunu yapmaya başlayıp da deneyimlemeye çalışırken bu filografi sanatını yapanlara bir kez daha saygı duydum. Hem çok rahatlatıcı bir uğraş hem de gerçekten de çok detay çalışma isteyen, emek isteyen bir zanaat. Bence araştırıp öğrenip bir şekilde bir ucundan bulaşın. Bütün her şeyi unutuyorsunuz yaparken, çok güzeldi. Meditasyon gibi rahatlatan da bir uğraş. O yüzden de tavsiye ediyorum size. Şimdi hasır ipi döşeme zamanı. Ben çalışmaya başlıyorum. Büyük ihtimal bu dokuma bittikten sonra tekrar konuşuruz.
Hasır ipi çivilerin arasına örme işlemim, dokuma işlemim de bitti. Daha sonrasında o hasır ip bayağı bir çapak çapak yanlardan tüyler bıraktı. O tüyleri çakmak pürmüzümle yaktım ve daha stabil bir hale getirdim yapmış olduğum şeyi. Bu arada hasır ip bayağı zorluyor. Aralara girmek falan çok zor. Kalın olduğu için biraz da. Neden o kadar ince şeyler, ince tellerle ve iplerle yaptıklarını anlamış oldum. En son olarak da bu yan tarafını çerçeve gibi dursun diye bir sünger zımparayla hafif hafif eskiterek dokularını ortaya çıkardım ve birazcık daha ön plana çıkmış oldu. Sonunda elimizde şöyle bir şey oldu. Bence idare eder. Daha üzerine çok çalışmak lazım tabii ki onlar gibi, o filografi yapanlar gibi güzel şeyler ortaya çıkartabilmek için. Yani bir dönüşüm videosunun daha sonuna geldik. Bakalım diğer videolarda neler nelere dönüşecek. Beğendiyseniz abone olup zile basmayı unutmayın. Beğenileriniz ve yorumlarınız da benim için çok değerli. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.